Tarzı da çok önemli.
Aslında tabii ki bazı dominant geçen hastalıklar var. Hani bunlar e, belirgin olarak kişiyi etkiliyor. Ancak şimdi biliyoruz ki yüz tane meme kanserli kadın alsak önümüze, bunlardan yedisi aileden gelen, yani genetik kökenli, doksan üçü ise evet, tamamen epigenetik kökenli olarak oluyor. Şimdi epigenetik dediğimiz zaman biz nelerden bahsediyoruz? Birazdan e, sevgili Esra Hoca'nın bahsedeceği gibi beslenmenin burada çok çok önemi var.
Evet.
Hatta ben aslında demin e, biraz önce şundan bahsetmiştim. Tam e, hemşirelerde yapılan bir çalışma demiştim. Sonra oradan melatonine geçtik. O lafımı da bu vesileyle tamamlamış olayım.
Lütfen, tabii buyurun. Hı hı.
yüz seksen iki bin hemşirede beslenmeyle ilgili çalışma yapıyorlar ve en çok onlarda meme kanseri görüldüğü için beslenme gruplarına ayırıyorlar ve bunlardan hangi gruptan meme kanseri en az görülecek diye bakıyorlar. Ve biraz önce Yeşim Hoca'nın da üzerinde durduğu tiroid hastaları için de önerdiğimiz turpgiller, yani brasika ailesi dediğimiz grubu, yani brokoli, lahanalar, kırmızı lahana, beyaz lahana, Brüksel lahanası, kara lahana, karnabahar, turp, tere, şalgam, bunları yiyen grupta bir kere D N A kırıklarını, yani bunların içinde diindolil metan, indol üç karbinol denilen bir madde açığa çıkıyor.
Neymiş? Brüksel lahanası. Ne, ne yapıyor bu madde?
Bu madde D N A'da oluşan o çizikler, kırıklar, işte bunlar başka bir hücre artışına gidiyor. İşte bunun tamirini sağlıyor.
Hasarları tamir ediyor.
Hasarları onarıyor, aynen. Diğer yandan e, metastazı engelliyor. Yani bir C O X iki denilen bir enzim vardır, adı önemli değil.
Hmm.
Onun üzerinden böyle bir sürü damarlanma yapar kanserler ve metastazlar yapar. Dolayısıyla o enzimi baskılıyor ve metastazları engelliyor. Ve dolayısıyla kişi de hücresel hataları onardığı için ve dağılımı engellediği için aslında bizim bu grup, hatta da dimdiği, o yüzden bunlar takviye olarak satılıyorlar.
O müthiş.
Özellikle ailesinde meme kanseri olan, östrojen baskınlığı dönemlerinde yok atlattı, geçti, ha bir daha nüks olmasın diye yalnızca ben bu grupta tamoksifen kullananlarda önermiyorum.
Hmm.
Çünkü tamoksifenle yarışabilir östrojen reseptörüne bağlanmak konusunda. Ama onun haricinde herkesin en çok kullanması gereken beslenme grubu bu sofralarımızda. Diğer yandan E, tabii ki egzersiz çok önemli. Çünkü egzersiz ne yapıyor? Egzersiz zaten bizim mutluluk hormonu serotonin, haz hormonu dopamin, e, iyi hissetme hormonu endorfini salgılatıyor. Şimdi bunlar nereden salgılanıyor? Bunlar bağırsaktan salgılanıyor. Dolayısıyla bunların bağırsaktan salgılanabilmesi için bağırsağımızın da sağlıklı olması lazım. Yani sağlıklı beslenme ve sağlıklı bağırsaklar aslında bizim bu mutluluk hormonlarımız için de çok önemli.
Diğer yandan bizim bağışıklık hücrelerimiz, yani kanserle savaşan hücreler, bizim doğal öldürücü natural killer dediğimiz hücreler, bunlar da yüzde yetmişi bağırsaktan köken alıyor. Dolayısıyla biz egzersiz yaparken bağırsak mikrobiyotamızı da aslında düzeltiyoruz. Bağırsaklarımızda mesela östrobolom denilen bir grup var. Östrojenin kötü metabolitlerinin, kanser yapan metabolitlerinin, yani metabolit son ürünlerinin ortaya çıkmasını engelliyor. İyi metabolitin açığa çıkmasını sağlıyor. Mesela biz bir egzersiz yaparak kendi kas kitlemizi arttırıyoruz. E, kaslarımız eşittir mitokondri sayısının yüksek olması. O zaman mitokondriyi arttırıyoruz. Mitokondrinin yüksek olması bize yaşam enerjisi veriyor. Hastalıklarla savaşma gücü veriyor. E diğer yandan bağırsağımızı da iyileştirmiş oluyoruz biz egzersiz yaparak. Oradaki e, mikrobiyom, yani bağırsak.
Hareketlilik, işte sindirim vesaire. Bağırsaklarımızda işlerin yolunda gidip gitmediğinin tek göstergesi düzenli olarak idrar yapmak mıdır günlük atıyorum?
Aynen. Yok, tuvalete gitmek değil.
Ne, ne, ne vardır başka orada yolunda gittiğini bize gösteren veya yolunda gitmediğini gösteren belirtiler?
Şöyle ki, şöyle mesela e, benim karşıma birisi gelse dese ki ya hocam benim böyle cildimde kabarıklıklar, kaşıntılar var dese. Hemen ben bağırsakları düşünürüm. Veya o kişi gelse bana bende Hashimoto tiroiditi var dese. Veya da romatizmal hastalığım var dese. Veya da bizim ailede Alzheimer çok dese. Veya da e, Ah, evet.
Kafam bozuk dese.
<laughs> Anksiyete ya.
Evet.
Ben çok kaygılıyım, böyle devamlı.
Dese
Evet, kötü bir şey olacakmış hissi
Stresliyim dese.
var.
taşıyorum dese. Veya da böyle beynim sisli, yani net olarak hiçbir şeyi hatırlayamıyorum dese.
Dön dolaş bağırsaklar mı hocam gene?
Kesinlikle bağırsak her şeyin, yani Hipokrat iki bin beş yüz yıl önce demiş ki bir hastalık varsa kökeni bağırsaklardır.
Evet, çok önemli.
Müthiş.
Ve tıp işte oraya geldi artık.
Kesinlikle.
Probiyotiği de Hitler buldu biliyorsunuz.
Evet.
Probiyotik Hitler buldu.
Probiyotiği Hitler buldu.
Evet.
Evet, bilmiyorum.
<laughs> Enteresan.
Evet, gerçekten enteresanmış.
Şey, ben burada nütrigenetiğe bağlamak istiyorum.
Esra Hanım buyurun. Nedir?
Ee, şimdi doğru, hocamızın dediği gibi mikrobiyota gerçekten burada çok önemli. Ee, biz aslında şöyle, e, genetik testlerle de e, kişinin o anki e, gen haritasını gözlemleyebiliyoruz bu arada. Şimdi genetik aktarımlar aslında yüzde beşlik bir dilimi oluşturur.
Hı hı.
Yani kalıtsal hastalıklar, anneden, dededen veya atalarımızdan bizim e, bizlere geçen hastalıklar aslında yüzde beşlik bir dilimi oluşturur. Şimdi burada çok yanlış bilinen bir şey var. İnsanlar genetik test yaptığında sanıyor ki benim dedemden gelen evet. bir hastalığı ben göreceğim veya öğreneceğim sanıyorlar. Aslında böyle bir şey yok. Biz gün içerisinde bile binlerce hücre yıkılıp yeniden onarılıyor ve tekrar tekrar oluşuyor. D N A için de bu geçerli. D N A sürekli yenilenebilir ve değişebilir bir formda. Biz de bu noktada diyoruz ki işte Eğer siz genetiğinize yani D N A'nıza iyi bakarsanız, yani D N A kırılmalarını azaltırsanız, mitokondriyal disfonksiyonları e, oluşturmaz da eğer hücrenizin gençliğini olabildiğince hücrenizin çalışmasını sağlarsanız siz evet kolay kolay yaşlanmazsınız ve D N A'nızı gerçekten onarabilirsiniz. Örnek veriyorum, burada biraz da böyle detoksifikasyon paneli dediğimiz detoksifikasyon ayağı da çok önemlidir. Yani faz bir, faz iki dediğimiz şey çok önemli bir ayak.
Hmm.
Örnek veriyorum, şimdi ben sülfür ve kükürt grubu besinlerden bahsediyorum. Turp, işte brokoli, karnabahar, E, baktığınızda pırasa. Şimdi bu besinlerin aslında herkese yaradığını net olarak söyleyemeyebiliriz de.
Tabii.
Çünkü şöyle bir durum var. Evet, e, Hashimoto'da, hipotiroidde doğru. Sülfür, kükürt böyle sanıldığı kadar tükaka bir durumda değil.
Hı hı.
Bunu beslenmeciler de çok fazla kesebiliyor. Doktorlar da çok fazla kesebiliyor. Aslında bu çok doğru bir şey değil. Bu kişiden kişiye yine değişiklik gösterebilen bir durum aslında. Eğer bir kişinin diyelim ki faz biri çok hızlı çalışıyor. Detoksifikasyondan bahsediyorum. Yani karaciğer sağlığı diyelim. Düz hesap. Hani insanların da anlayabileceği bir dilde söyleyelim. Diyelim ki faz bir biraz hızlı, faz ikisi o kişinin yavaş. Bu metil grupları veya sülfür kükürt grupları o kişide yük oluşturur. Yani faz üçe geçişlerde zorluk yaşar o kişi. Yani örnek veriyorum, bu kişide çok fazla e, bağırsak problemleri de olur. Bu kişide yaşlanma daha da hızlanır. Biz bu şartlarda deriz ki faz birde de örnek veriyorum antioksidan kapasitesi yüksek besinleri çok fazla veririz. E, deriz ki bu sefer biz faz ikiyi biraz daha hızlandırabilmek için bu besinleri keselim dediğimiz insan da var.
Hmm.
Faz ikisi çok yavaş çalışıyor, çok hızlı çalışıyor. Bu besinleri çok rahatlıkla verdiğimiz bizim insanlar da var. Yani her besin de herkese uygun olmayabiliyor.
Evet. Her şeyin ayrı ayrı faydası olması vesilesiyle biz de her şeyden yemeye çalışıyoruz.
Evet.
Ya da bütün takviyelerle alakalı işte şu dayı bu dayı bunu da alayım onu da alayım.
Ama herkes için doğru değil bu.
Onun için de bunu alayım derken yirmi otuz tane takviye yutma e, maalesef hatasına da düşebiliyoruz.
Değil. Evet.
Hem takviyelerle ilgili hem besinlerle ilgili e, hem de diğer konularımızla ilgili çok özür dileyerek reklama gitmem gerekiyor.
Ki burada da tabii tabii. Tabii tabii.
<laughs> Reklamlardan sonra aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buyurun. Evet, Çağla ile Yeni Bir Gün devam ediyor. Kıymetli hocalarımla birlikte hormonlarımızı, dengesizliklerini nasıl dengede tutacağımızı konuşmaya devam ederken tiroid hormonlarının öneminden bir kez daha bahsedeceğiz. Altını birazcık daha çizeceğiz. Özellikle de önümüz Ramazan, oruç tutarken tiroid ilaçları nasıl kullanılmalı? Yeşim hocamıza dönebiliriz burada.
Evet, her sene ben bunu söylüyorum videolarla da. Çok yaygın tiroid hormonu kullanıyor kadınların ülkemizde. Şimdi iftarı yaptı. yirmi dakika açlık süresi gerekiyor. Eğer yirmi dakika be- beklemek istemiyorsa, hani iftarı yemek için bütün gün aç kalmış, sahurda içsin. Yani sahura kalktığında sahur hazırlıklarını yapana kadar zaten yirmi dakika yarım saat geçer.
Hmm. Evet. Tamam anladım.
Eğer diyelim ki kişi sahura kalkmıyor, direkt e, uyuyor, tutuyor.
Tutuyor. Peki.
O zaman da yatarken alsın.
Hmm.
Diğer antitiroid ilaç dediğimiz şeyler, diğer ilaçlar, yani tiroid hormonu fazla çalışıyor da onu bloke eden ilaçlar ise aç tok fark etmiyor. İstediği anda iftarını yap, yapar yapmaz alabilir onu. Ama öbürü aç alındığı için sahurda almasını öneriyoruz. yirmi dakika yeterli.
Öneriyorsun. Hı hı.
Bir de bir genel bir şey e, söylemek istiyorum. Şimdi hocalarımın anlattığı şeylerin hepsi çok değerli.
Buyurun hocam.
Bu metilasyonlar, işte o çalışmalar, D N A kırılması öyle oluyor, şöyle oluyor.
Çok kıymetli.
Şimdi bunların hepsi çok değerli moleküler çalışmalar. Fakat bir küçük örnek vermek istiyorum. Şimdi bir dizisi var adamın, Brian Johnson mı ne? Hani evet.
Hı hı, Brian Johnson. Evet.
Şimdi bu adam günde yüz otuz takviye alıyor.
Evet.
E, sabaha karşı dörtte kalkıyor, öğleden sonra bilmem kaçta yatıyor. Hiçbir ilişkiye girmiyor, aman bir şey kontamine olurum falan diye böyle bir yaşamı var. Merakla bekliyorum. Tip, <laughs> yani ner nasıl ölecek diye ben hani şey görebilirsem.
Neyi bekliyorsunuz? Ne olmasını bekliyorsunuz? Tövbe yarabbim böyle.
Öleceğiz yani, sonuçta öleceğiz. Şimdi yirmi dört saate on sekiz saate indirmiş.
Evet. Belki genç ölmek istiyordur.
Evet yani cildi böyle hani yaşından daha küçük gösteriyor gibi görünse de bir yapay şey var.
Yani bana hiç öyle gelmedi.
Ben daha güzelim yani ondan, erkek de olsa.
Çok iyi.
<laughs> Ama merakla bekliyorum şimdi kişiyi.
Kesinlikle.
Şimdi o, o da bir yaşam.
Çünkü neden?
yüz otuz takviye, işte dörtte kalk, bilmem ne yap, işte lazerlerin içine gir, bir şey yap.
Evet. <laughs> Robot gibi sirkadiyen ritme uyacağım.
Şimdi bu çok ekstrem bir örnek değil mi?
Tamam.
Ee, bir de şey çıktı, sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme takıntısı. Bu da bir şey.
Takıntı, evet doğru.
Evet evet, bu da ortoreksiya nervoza deniyor buna.
Doğru. Hmm.
Bak şimdi o çalışmalar çok değerli ya, ama insanlar da şu mesajı almasın. Ben turşu yersem meme kanseri olurum mesajını almasın. Hayatta denge önemli. Temel şeyler.
Doğru.
Bu dengenin içinde de hani tabii ki iyi yaş almak. Ee, yaş alacağız ve bir gün gideceğiz, öleceğiz. O temel şeyler var ya, işte egzersiz, bir aktivite, stres kontrolü olabildiği kadar stressiz bir yaşam olamaz.
Evet.
Genetik faktör de önemli. Mesela benim annem vefat ederken kel değildi. Ben yüksek ihtimalle kel kalmayacağım.
Tamam.
Seyrelse de. Ama annem hiç röfle boya yaptırmıyordu. Şimdi ben yaptırdığım için daha seyreldi. Şimdi ben mesela röfleyi kestim.
Tamam.
Onu oradan kurtarıyorum. Diyorum ki ben kel, kel olarak ölmeyeceğim. Kalacak bu saçlar. Ama en azından bu dökülme hızını yavaşlatmak için ben şey yapayım. İşte beslenme, bütün o metilasyon şey, beslenmede de şeyi de düşünmek lazım.
Hı hı. Evet.
Yani toplumun yüzde doksanına hitap ediyoruz ya veya etmeliyiz.
Şimdi her şeyi düşündüğün zaman denge. Yani karbonhidratı da, yağı da, sebzesi de, Akdeniz tipi.
Doğru. Doğru.
Demez miydi bizim anneannelerimizden, babalarımızdan üç beyaz, tuz, şeker, un. Değil mi?
Evet, uzak dur diyor.
Bundan uzak dur. Dengeli, dokunan bir şey varsa yeme. Yani o çalışmalar çok değerli olmakla birlikte al şunu ye, kanserden korun, al bunu. Yani böyle bir şey zor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.